Küçük bir hediye. Benden sana ve Akşat Cindal'a küçük bir hediye. Belki de bu birlikte geçirdiğiniz son birkaç dakika olacak. Guddan benim için geldi.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Paket burada.
Bu nedir?
Bu Akşat Cindal'ın yok olmasına neden olacak şey. İşte ben de bunu bekliyordum. Oyun artık bitti. Şimdi tek yapmam gereken Akşat Cindal'ın mahvolmasını sağlamak. Bugünün geleceğini biliyordum. Akşat Cindal'ı ifşa ettiğim ve onu herkesin önünde kelepçelediğim gün ablamın ölüm yıldönümü için tören yapacağım.
Buraya kadar. Artık yapmayacağım. Artık Akşat'tan bir şey saklamam gerektiğini düşünmüyorum. Ona gerçeği çok geç olmadan her şeyi anlatmalıyım. Bunu yapmam lazım hemen. Hiçbir şey saklayamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.